Selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem iç harcıyla çok lezzetli çay saatine kahvaltıya yapabileceğiniz çok kolay bir tarif vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Detayları ve vereceğim malzeme alternatiflerini kaçırmamak için videoyu atlamadan baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. İç harcı hazırlamakla başlayalım. dört yemek kaşığı zeytinyağını tavaya aldım. Tercih ediyorsanız ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. iki tane yemeklik doğradığım soğanı ilave ediyorum ve dört beş dakika kavuruyorum. Soğanı kavurduktan sonra iki yüz elli gram kıymayı da ilave ettim. Aynı şekilde kavuruyorum. Küçük küçük doğradığım bir tane kırmızı kapya biber, iki tane yeşil biberi de ilave ediyorum. üç dört dakika daha kavuruyorum. Evet, şimdi de iki tane büyük çiğden rendelediğim patatesi ilave ediyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar arada karıştırarak kavuruyorum. Patates yumuşayıncaya kadar kavurdum. Şimdi bu aşamada haşlayarak kullansak olur mu diye soranlar olabilir. Evet, kullanabilirsiniz ama e, haşlanmış patates püre haline geliyor. Tabii ki şu ana kadar yaptığım e, haşlanmış patatesle iç harçlar var. Evet, onlar da çok güzel. Ama bu çiğdem patatesle daha önce denediniz mi bilmiyorum. Börek tarifi de paylaşmıştım ben. E, çok güzel oluyor. Yani ayrı güzel oluyor. Böyle deneyebilirsiniz. Yani ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Evet, son olarak tuzu ve baharatını ekledim. Karıştırıyorum. İç malzeme hazır. Soğuması için bir kenara alıyorum. Şimdi hamuru hazırlayalım. bir su bardağı ılık sütü, bir su bardağı suyu yoğurma kabına alıyorum. bir paket instant mayayı da ekliyorum ve karıştırıyorum. Instant maya yerine yaş maya veya büyük paketlerde olan kuru mayalardan bir yemek kaşığı olacak şekilde kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı sıvı yağı ve kontrollü bir şekilde beş su bardağı unu, bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bunu tüm videolarımda söylüyorum. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre miktar değişebilir. Lütfen siz de şu an benim yaptığım gibi azar azar ilave edin.
Yaklaşık beş dakika iyice yoğurdum. Böyle ele yapışan bir hamur olmalı. Elimdeki fazla hamuru alıyorum. Üzerini streç film ile kapatıyorum. Bir bez ile de temas etmeyecek şekilde kapatabilirsiniz. Bir buzdolabı poşeti de olabilir. Ve yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamur mayalandı. Masanın üzerine alıyorum ve on iki parçaya ayırıyorum. İstediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Her parçayı toparlayarak, yuvarlayarak beze haline getiriyorum ve un serptiğim tepsinin üzerine alıyorum. Hamurların üzerine bir bez kapattım. Şimdi bezelerden bir tanesini alıyorum. Şöyle elimle bastırarak çok az açıyorum. Merdane, oklava kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Elimle açtıktan sonra iç malzemeden yerleştiriyorum ve biraz da rendelediğim kaşar peynirinden üzerine yerleştirip hamuru gördüğünüz gibi kapatıyorum. Hepsini aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. İşte bu kadar kolay gördüğünüz gibi. E, hamur çok güzel bir hamur. İç malzemede dediğim gibi muhteşem. Yapımı da bu kadar pratik. Herkes kolaylıkla yapabilir. Tek tek açmak yerine hepsini bu şekilde açtıktan sonra iç malzemeyi her birine koyarak daha hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Evet, emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir kısmını hazırladım. Şimdi hamurlardan bir tanesinin kapattığım kısım altta kalacak şekilde çevirerek üst tarafından böyle elimle gördüğünüz gibi bastırıyorum ve pişirme aşamasına geçiyorum. Tavanın büyüklüğüne göre üç tane dört tane koyabilirsiniz. Isınmış tavaya yağ sürmeden hamurları aldım. İki taraflı olarak böyle çevirerek kızarmalarını, pişmelerini sağlıyorum. Yüksek ateşte pişirmeyelim. Tavadakiler pişerken bir taraftan diğerlerini de hazırlamaya devam ediyorum.
Pişenleri ocaktan alınca tereyağı sürüyorum. Ben tek tarafına sürüyorum. İsterseniz iki tarafına da sürebilirsiniz.
Güzelliğine bak.
Abartmayalım istersen.
Ojelerime de bak. Ojelerime de bak. Bakmışken ojelerime de bak.
Emine Hanım.
Ne bu, bu kız kaç yaşında sürekli dolanıp duruyor etrafta ya.
Ama ne yapayım işte, bu kız da böyle. Zeynep, şunun güzelliğini görmen lazım.
Bütün Türkiye duysun bu benim. Anne oha.
Uzakta yer misin ya?
Oha. Oha.
Bismillah. Elhamdülillah.
Anne çok anne.
Evet, sizi görüntülerle ve kızımın yorumlarıyla baş başa bıraktım. Ee, abartmadan söylüyor. Gerçekten çok güzel oldu. Biz abartmayan bir aileyiz. <laughs> Çok lezzetli gerçekten. Ee, bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.